Başardım. Başardım, zengin olduk. Kuzu zengin olduk ya. Ha.
Ay dur abi benim de gel. Bir kutlayalım <laughs>
Ah, tamam pardon. Oh, aldık paraları. Gelsin paralar, büyüsün dükkanlar.
Ne yapıyorsun? Dur, dur be. Ne yapıyorsun? Bırak dur.
Yap.
Keşke başka bir şey isteseymişim Allah'tan. Birazcık para istedim ama böyle yağacağını bilseydim.
Ya sen istedin, ben oldurdum Hafize teyzeciğim. Bundan sonra işe gitmek falan yok. Buradasın. Buradan çıkmıyorsun, sana çok ihtiyacımız var.
Zaten artık gitmiyorum.
Ben söyleyecektim sana da fırsat olmadı hiç. Annemi işten çıkardılar.
Ne? Boş ver Hafize teyzeciğim ya. Demek ki senin değerini bilememişler. Boş ver gitsin ya. Ayşe Hanım teyzeciğim, sen zaten başımızın tacısın. Milyonların sevgilisisin. Yani bir şey demiyorum sana. Aslı, sen kliniği bırakıyorsun canım. Neden diye soracak olursan. Çünkü ben seni buranın müdürü ilan ediyorum.
Yok Efe'cim ben iyiyim böyle. Ama ben hem klinikte çalışsam hem burada müdür olsam olur mu?
Sen nasıl istersen. <laughs> Sucum, sen de artık buradasın. Burada çalışıyorsun. Yalnız öyle yanlış anlaşılmasın. Karın tokluğuna falan değil ha. Efe Kaygısız'ın müessesesinde çalışan her işçi emeğinin hakkını sonuna kadar alacak. O kadar. Ne bir kuruş eksik, ne bir kuruş eksik. O kadar. Yalnız bundan sonra çok çalışacağız, o ayrı.
Peki evladım da ne oldu?
Ne mi oldu? Ne mi oldu Ayşe Hanım teyzeciğim? Sana ne olduğunu söyleyeyim. Pazartesiden itibaren Efem Diyet Mutfak L T D Ş T D İ tam tamına yüz kişiye yemek vermeye başlıyor. Evet, yüz kişiye. Yani sizin anlayacağınız bundan sonra kopuyoruz.
Sen gel benimle iki dakika bakayım. Gel gel gel.
Ah bir zengin olsam, oldum bile ah dostlar ben zengin oldum.
Hadi anlat, seni dinliyorum.
Neyi anlatayım ya?
Alp Bey Efe'cim ne dedi, ne oldu, nasıl anlaştınız?
Ha ha ha. Ee, tabii ki de inanmamış bizim evli olduğumuzu ama ona rağmen.
İnanmamış mı?
Hı. Ama seni çok sevmiş, çok selam söyledi.
E ne dedi peki yani, bir şey dedi mi benim hakkımda?
Ha, e, dedi. Tebrik etti, süper rol yapıyormuşsun. Ha bir de dedi ki sen süper bir insanmışsın, e, herkesi mutlu edermişsin, seni kaçırmamam gerekiyormuş, öyle dedi.
Öyleyim tabii, ben de olsam beni kaçırmam. Bu arada bana yemek sözüm var, hatırlatırım, hani işe alırsam demiştin ya.
Sen söyle hemen kızım.
E, tamam bu akşam olur.
Şahane, anlaştık. Ben Kamil amcadan gerekli izinleri alırım. Ama önce paketleri yetiştirmemiz lazım.
Ay.
Paketler paketler nerede? Ee, canım zengin olduk ama paketleri taşımak yine bize kalıyor. Ne de olsa mesleğimiz.
Yalnız Efe'cim ben sana bir şey söyleyeyim, benim derse gitmem lazım, ben gelemem seninle.
E tamam, ben seni yetiştiririm. Olmadı şoför tutarım. O da olmadı helikopter tutarım ya.
Tamam hadi dur. Bari üstün değişsin, bekle beni.
E hadi. Ah bir zengin olsam. La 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 la.
Ne yapıyorsun ya? Şu.
Efe ne yapıyorsun sen ya?
Kızım ben bir şey yapmadım ki, adam önümüze atladı, görmüyor musun?
Ya çarpıyordun adama, görmedin mi? Sevmiyorum şu motor olaylarını. Ne emniyet kemeri var ne bir şey var ya.
Hadi hadi bin şu motora.
Bilmeyeceğim.
Binmeyeceğim mi?
Ya, ya ne yapıyorsun ya Efe bırak. Ya bırak.
Ayrıca bu motorun emniyet kemeri var canım.
Yok ya, neredeymiş?
Aa burada. Bak airbag'i bile var.
Aman iyi tamam. Bana bak, hızlı gitme.
Ya ben gitmiyorum hızlı falan ya. Görmüyor musun? Adamlar çıkıyor önümüze. Ha, bana bak, akşam gelip seni alacağım ona göre.
Yok canım istemez. Ben kendim gelirim.
Tam saatinde hazır ol, ben gelip seni alacağım, tamam mı?
Aman iyi tamam. Hadi yürü, dikkat et.
Dur. Sabit dur, çalıştıracağım. Şu ayağını kaldır bakayım.